Hayya alel felah.
إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Bunu Diyanet verdi bize.
Gerçi değil mi artık?
Diyanet verdi bize.
Selamünaleyküm. Televizyonda çok ağır, sıkı bir şekilde. Bak müezzini.
آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة.
İnne Rabbena legafurun şekur. Sadakallahul azim. Haneniz, ömrünüz ve rızkınız Cuma'nın bereketiyle dolsun. Habibi Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Aziz müminler, Cuma günü müminlerin bayramıdır. 7'den 70'e müminleri birlik ve beraberliğe çağırır. Hasretle bugünü bekliyorduk. Şimdi vuslat zamanı. Bizleri, annelerimizi, babalarımızı ve bütün Müslümanları hesap gününde bağışla.
Göstereyim gel.
Bir cumamızı daha cemaatimizle buluştuk ve huzur içinde cumamızı mesafeye dikkat ederek cumalarımızı kıldık. Biz cemaatimizden memnunuz. Cuma'da camimizi yine doldurdular. Allah onlardan razı olsun.